Lifted Custom ailesi olarak tekrardan merhaba. Bugün yeni bir Ranger projesiyle daha sizlerleyiz. Ama bugün e, son iki yıldır yaptığımız gibi bir F yüz elli değil. Daha önce Ranger'ın e, F yüz elli Raptor'un Ranger'a uygulanmış bir body kit modeli vardı. Onu yapacağız. İşte yirmi inç turbulence jantlarla harmanlayacağız. Arabayı on beş santime yakın yükselteceğiz. Aracı yepyeni bir görünüme kavuşturacağız. Bu serüveni de sizlerle paylaşmak istedik. Çok fazla F yüz elli yapıyoruz. Ee, sürekli proje akışı artık F yüz elliye dönüyor. Bizler de farklı bir proje denk gelince sizlerle paylaşmak istedik. Şimdi de aracı söküm aşamasına başlayacağız. Aracımızın tüm uygulamalarını tamamladık. Aracı yepyeni bir Raptor görünüme kavuşturduk. Burada da body kit'in orijinal dodiklerini kullanmayıp reflektörlü dodik setimizi kullandık. Ve bunları da çift renk olarak uyguladık. White Train renklerine yer verdik araçta, body kit'te de gördüğünüz gibi. Onun dışında panjur içine seksen santim led bar uyguladık. Tavana moon visor uygulamamızı yaptık. Onun dışında yan tarafta lifted basamaklar ve arka tarafta lifted arka demir tampon ile demir aksamları tamamladık diyeyim. Arka tarafta Ford yazımız ve led stoplarımız bizi karşılıyor. Onun dışında, e, kasa sürgümüz, havuzumuz, iç mekanda da kokpit duş düzeneğimizle aracı tamamlamış olduk. Alt taraf on altı on yedi santim kupa yürüyen olarak yükseldi. Onun dışında lastiklerle beraber de beş altı santim kazanmış olduk. Ee, ya şehir için biraz yüksek oldu ama görünüş olarak gerçekten doyurucu, tatmin edici bir görsele ulaştık. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.